Mısır'daki seçimlerde zafer İhvan'ın oldu. Müslüman kardeşlerin adayı Muhammed Mursi resmi olmayan sonuçlara göre oyların yüzde elli bir nokta dördünü alarak seçimin galibi oldu. Zaferini açıklayan Muhammed Mursi, tüm Mısırlıların hizmetçisi olacağım açıklamasını yaptı. Mursi yanlıları da Tahrir Meydanı'na kutlamalar için akın etti.
Mısır'ın ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı Müslüman Kardeşlerin adayı Muhammed Mursi oldu. Mısır Cumhurbaşkanlığı seçiminde yirmi yedi ildeki tüm sandıklar açıldı. Resmi olmayan sonuçlara göre Mursi önde gidiyor. Mursi tasnifi tamamlanan yirmi iki milyon dört yüz elli dokuz geçerli oyun yüzde elli bir nokta dördünü aldı. Rakibi Ahmet Şefik ise oyların yüzde kırk sekiz nokta altısını alarak seçimi kaybetti. Sonuçların Mısır dışında yapılan oyları da kapsadı. Şimdiye kadar kayıtlı elli milyon dokuz yüz doksan dört bin yetmiş seçmenin yirmi beş milyon sekiz yüz on altı bin dört yüz birinin geçerli oy kullandığı kaydedildi. Seçimin birinci turunda kayıtlı seçmenlerden yüzde elli nokta altısı oy kullanırken şu ana kadar açılan sandıklara göre ikinci turda seçime katılım oranı yüzde kırk altı nokta kırk iki oldu. Seçimin resmi sonuçlarının önümüzdeki perşembe günü açıklanması bekleniyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Hürriyet ve Adalet Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Muhammed Mursi zaferini yaptığı basın açıklamasıyla ilan etti. Kahire'de düzenlenen basın toplantısında Mısır halkına teşekkür konuşması yapan Mursi, bize oy veren ve vermeyen tüm Mısır halkına teşekkür ediyorum. Bize demokrasiyi ve özgürlüğü bağışlayan Allah'a hamdolsun, tüm Mısırlıların hizmetçisi olacağım dedi. Mısır halkına kardeşlerim diye seslenen Mursi, hep birlikte hürriyet, kalkınma, barış ve demokrasi yolunda yürüyeceğiz. Birlikte yeni Mısır'ı inşa edeceğiz diye konuştu. Mısır devrimi sürecinde hayatını kaybeden ve yaralanan Mısırlıların yakınlarına seslenen Mursi, şehitlerin ve yaralıların haklarını hukuk yollarıyla alacağız. Şehitlerin anneleri, babaları, eşleri ve çocuklarını selamlıyorum dedi. Mursi konuşmasında şehitlerden söz ettiği sırada sözleri sloganlarla kesildi. Mısır'daki farklı etnik gruplara da seslenen Mursi, aynı ülkenin çocuklarının birbirinden farklı olmadığını ifade ederek birlik mesajı verdi. Mursi yanlıları seçim zaferini başkent Kahire'deki Tahrir Meydanı'nda kutladı. Kutlamada altı Nisan Gençlik Hareketi, Mısır Selefi Gençlik Hareketi ve yirmi beş Ocak olaylarında hayatlarını kaybedenlerin aileleri de destek verdi.
Diğer yandan Ahmet Şefik yanlıları mağlubiyeti hazmedemedi. Ahmet Şefik'in seçim kampanyasından yapılan açıklamada Mursi'nin zaferini erken ilan etti, sonucun henüz kesinleşmediği vurgulandı. Yine Ahmet Şefik'in seçim bürosu